Evet, yavrularımız kaç günlük oldu? 13 Haziran doğumlu. 17. Oradan şu an ayın kaçı? 8'i, 25 günlük. Aynen 25 günlük oluyorlar. 25 günlük oldular. Kıpır kıpır oldular. Büyüdüler. Artık birbirleriyle oyun oynamaya başladılar. Ve yuvadan çıkmak istiyorlar. Ben geldiğim zaman bana bakıyorlar, miyavlıyorlar. Ama yüksek bir kutu kullandığım için çıkamıyorlar. Normalde şimdiye çoktan çıkarlardı. Biraz daha alçak bir kutu olsaydı. Çıkmamaları şu an daha iyi. Çünkü 7 tane yavru. Benim de 2 tane küçük kızım var. Biz de 4 kişilik bir aileyiz. Yani ayağımızın altında falan kalma ihtimalleri var. Fark edemeyebiliriz 7 tane yavruyu. Ne zaman nereden yavru çıkacağı belli olmaz. O yüzden şimdilik bir süre daha kutuda kalmaları daha iyi. Şöyle göstereyim. Yaramazlık yapan yavrular. Ne bakıyorsun? He? Şaşı. <laughs> Yavrular küçük olunca böyle gözleri şaşıymış gibi bir duruşları oluyor ama normalde şaşı değiller. Sadece öyle bir görünüşleri oluyor yavruların gözlerinin. Tabi telefonun ışığı da olunca biraz gözlerini alıyor galiba. Anneleri de çok yoruluyor. 7 tane yavruyu emzirmek kolay değil tabi. Yani eskiden az yerdi benim kedim. Şimdi çok fazla mama yiyor. Artı her gün bir kap suyu tüketiyor. Her gün suyunu yeniliyorum. Maması da bir kap mama tüketiyor. Ayrıyeten ekstra bizden sürekli bir şeyler istiyor. Sucuk, tavuk, peynir, o tarz şeyleri yemeye başladı. Normalde peynir hiç yemezdi. Yumurta yemezdi. Yumurta yemeye başladı. Artı geceleri mutfaktaki çöpü karıştırmaya başladı. Çünkü demek ki yavrular emdiği için ihtiyaç hissediyor hayvan. Yani yetersiz kalıyor belki. Ben yeterince mama kabını boş bırakmıyorum ve kaliteli bir mama kullanıyorum aslında ama besleyici bir mama. Yine de sürekli bir arayış içerisinde. Çok fazla yiyor. 7 tane yavruyu beslemek tabii kolay değil. Maşallah yavrularına da iyi bakıyor. Hiçbirini aç koymadı. Hepsi de büyüdüler. Evet. Hadi bakalım, iyi geceler sizlere.